Herkese merhaba, Birsen Demirel'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün pırasalı börek yapıyorum. Hazır yufkayla yapıyorum. Malzemelerimi sayayım. 1 kilo yufka kullanıyorum. 1,5 kilo pırasa kullanıyorum. 1 yemek kaşığı salça kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz kullanıyorum. 2 yemek kaşığı pul biber kullanıyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber kullanıyorum. Ve sıvı yağla kavuruyorum. Malzemem bu kadar. Hemen pırasamı ince ince doğruyorum. Pırasayı çok ince doğruyorum. Pırasamı ince ince doğradım. Şimdi kavuruyorum. Biraz yağla, yağ miktarını vermiyorum. Sadece yağla kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi hemen suyunu bıraktı. Ben taze bir pırasa seçtim. Taze olursa daha iyi oluyor. Ya yaklaşık 5 dakika falan da pişiriyorum. Arkadaşlar yağını ölçmedim. Yağı da yaklaşık 5 yemek kaşığı zeytinyağı ya da sıvı yağ. 5 yemek kaşığı falan yeter. Biraz da suyunu bırakıyor. Şöyle göstereyim. Biraz suyuyla yağla bir güzel kavruluyor. Eli çok kavurmuyoruz. Biraz yumuşasın. Ondan sonra baharatlarını falan koyuyoruz. Bir yemek kaşığı salçadan kullanıyorum. Salça koymayabilirsiniz. Şimdi pul biberini koyuyorum.
Tuzunu da ilave ettim. Karabiberini ilave ediyorum. Bunu karıştırıyorum. Kapatıp biraz soğutuyorum. Sıcakken yufkamız yırtılabilir. Biraz soğusun, ondan sonra yufkamı hazırlayıp sürebilirim. Öncelikle tepsimi yağlıyorum. Çünkü yufkanın içinde başka sos yok, yağ yok. Onun için ben tereyağı ile güzelce tepsimi yağlıyorum. Tamam, hadi bakalım. Tepsimi tereyağı ile yağladım. Dilerseniz siz sıvı yağla da yağlayabilirsiniz ya da yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Ben şöyle yufkamı seriyorum. Tahtanın üzerine yufkamı seriyorum. Çok kolay bir tarif. Şöyle bir yemek kaşığı harçtan koyuyorum. Sürmeye başlıyorum. Her tarafına bu şekilde. Şimdi rulo şeklinde sarıyorum. Bu şekilde kıvırıyorum yufkamı. Şunu ortasına koyuyorum. Öbürleri tek tek böyle yerleştiriyorum. Yufkalarımı hepsini tepsiye dizdim. Yumurta sarısını sürdüm. Akını ayırdım. Çörek otu serpiştirdim. Önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika pişiriyoruz.
180 dereceden önceden ısıtılmış fırında 30-35 dakika pişiriyorum. Böreklerim pişti. Şimdi servise hazır. Böreklerim servise hazır. Gördüğünüz gibi rengi de çok güzel. Şöyle elimle dokunayım. Çıtırtısını duyuyorsunuz. O kadar kolay ve o kadar da lezzetli. Kesinlikle bir deneyin. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.